Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tekrar Brawl Stars videosuyla hepinizle beraberim. Bugün kutu açılımı yapacağım. 10 tane kutu açacağım. Hadi şimdi videoya geçelim. İlk baş bir tane büyük kutu açacağım. Bakalım ne çıkacak. Evet. 3. Bir şey çıkmadı. Diğer büyük kutu. İnşallah bir şey çıkar. Çıkmadı. Bakalım. 9, 2, 11 Daryl, 12 Penny. Güzel. Bakalım bundan ne çıkacak. Bir şey çıktı mı? 8 Penny. 15 Colt. 15 Carl. Tamam. Diğerini de açalım. 2 yazdı, bir şey çıkmaz. 8 Cin verdi. Rosa güzel. Diğerini açalım bakalım. Bundan da vermedi. Neden vermedi? Şimdi diğerini açalım bakalım. 1, 2, 3. Bundan da vermedi. Bu arada size oranı göstermeyi unuttum. Şöyle size oranı göstereyim. Oo, çok yüksek. Efsanevi çıkabilir arkadaşlar. Bu yüzden şans dileyin. Bakalım. Bir tane daha lütfen. 109 altın çok veriyor. Gittikçe. 9 bu. 14 lira ve 15 El Primo. Bir de mega kutu açayım. İnşallah bir şey çıkar. 5 yazdı. Jeton güzel. Tara'ya verdi. Daryl. Güzel. Bir de bir tane daha mega kutu açayım, sonra videoyu sonlandırayım. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadarlık. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın ve bay bay.